Merhaba, bugün sizlere Flutter'la yaptığım PopNotes adlı not tutma uygulamasını anlatacağım. Slide'ın içerikleri şöyle: uygulamanın geliştirme amacı, uygulama hakkında, uygulamanın tasarım dili hakkında, uygulamanın işlevleri nedir, uygulamada kullanılan paketler nedir, uygulamanın çalışma mantığı ve kaynaklar. PopNotes aslında bir not alma uygulaması kısacası. Bu uygulamayı yaparken, kodlarken ve tasarlarken kullanıcı deneyimi en iyi şekilde düşünülerek oluşturdum bunu. Canlı renkleri sayesinde not alma işlemini eğlenceli hale getiriyor. Alışması ve anlaşılması son derece kolay. Dediğim gibi uygulama Flutter Framework'ünde Dart diliyle yazıldı. Google Play Store ve Amazon App Store'da şu an submit ettim. Review sürecinde ve yayınlanmasını bekliyorum. Linklere de yayınlandığında videonun altından ulaşabileceksiniz. Uygulamanın tasarım dili hakkında konuşmak istiyorum biraz. Uygulamanın tasarım dili aslında daha önceden kendi portfolyom için hazırladığım bir kahve markası brandinginden yola çıkılarak tasarlandı. Popart adlı bir marka bu. Yanında da görebilirsiniz. Popart adlı bu markanın case study'sini Behance adlı site üzerinden inceleyebilirsiniz. Kaynaklar kısmında verdim linkini. Oradan ulaşıp inceleyebilirsiniz detaylı bir şekilde. Bu markanın tasarım dili de Andy Warhol adlı sanatçının pop art diliyle oluşturduğu sanat eserleri ilham alınarak ortaya çıkıyor. Pop art şu an için Behance'de 274 görüntüleme ve 47 beğeniye sahip. Burada detaylı bir şekilde tasarladığım kahve paketlerini görebiliyorsunuz. Burada da mobil uygulamasını tasarlamıştım. Kahve satın alabildiğimiz ve işte çeşitli seçenekleri olan, bölümleri olan bir mobil uygulamaydı. Burada da tasarladığım afişleri görüyorsunuz. Bu da PopNotes adlı uygulama dediğim gibi. Uygulamanın işlevleri şöyle. Uygulama bir ana pencereden oluşuyor. Şurası. Sağ alttaki Floating Action Button sayesinde kullanıcı not ekleme bölümüne ulaşıyor. Buraya ulaşıyor. Not ekleme bölümünde notunu ekleyebiliyor veya işlemi iptal edebiliyor. Geri butonuyla da ana sayfaya gelebiliyor buraya. Burası sayesinde.
Not oluşturduğunuzda aşağıda çıkan About butonu sayesinde benim hakkımdaki bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Buradan Add'e tıkladınız, not oluşturdunuz. Ondan sonra bu notlarınızı görebiliyorsunuz. Notlarınızı buradan düzenleyebiliyor ve silebiliyorsunuz. Ve notlarınızın içeriklerini görebiliyorsunuz kısaca. Buradan tekrar eklemek isterseniz buradan ekleyip bu pencereye gelebiliyorsunuz. Geri gidebiliyorsunuz. Buradan da About kısmına ulaşıyorsunuz. About kısmında benim işte "Hello there, my name is Karahan. I'm currently working remotely as a UI UX designer in a London-based design agency" diye özetledim burada. Şu an Londra'da bir tasarım ajansında remote olarak çalışmaktayım. Uygulamanın işlevleri bu kadar aslında. Bu da ekran görüntülerinin daha büyük hali, detaylıca inceleyebilmeniz için. Uygulamada kullanılan paketler, uygulamada Get ve Get Storage paketlerini kullandım başlıca. Bu da bu Get paketi GetX'in altında olan bir paket. GetX geliştiricilere daha kolay ve performanslı bir şekilde State Management, Navigation Manager, Internationalization ve tema kullanımı olanağı sunuyor. Ve bu sunduklarının hem performanslı olmasını hem de kolay bir şekilde uygulanmasını da sağlıyor. Kolaylığı sayesinde geliştiricilerin kalbini kısa sürede kazanmış bir paket. Bu da Get Storage. Get Storage her işlemde verileri diske yedekleyen, bellekte hızlı, ekstra hafif ve eş zamanlı anahtar değer çifti tamamen Dart'ta yazılmış ve Get Framework ve Get Framework of Flutter ile kolayca bütünleşiyor. Uygulamanın çalışma mantığına gelirsek bu main Dart dosyası. Bu da notes list dosyası. Burada notların olduğu bölümün kodları. Bu da uygulamayı çalıştıran ana kod. Bu da MyNote. Burada add yapabiliyoruz ve update yapabildiğimiz kısım. Burada da kaynaklar var. Buradan dediğim gibi benim Behance profilime gelebilirsiniz. Diğer yaptığım tasarımları görmek isterseniz. Buradan yararlandım dediğim gibi Popart'ı buradan aldım. Burada da Popart'ın ana sayfası var. Buradan da inceleyebilirsiniz. Burada paketleri aldığım PubDev sitesi var. Burada Flutter'ın cookbook'undan yararlandığım için bunu da koymak istedim. İsterseniz uygulamaya ve VS Code'a geçelim.
Bir saniye. Şöyle. Dediğim gibi burası main Dart dosyası. Burası uygulamayı, pardon, notları storeladığım kod. Bu da not listesinin olduğu yer. Eğer boşsa biraz sonra göstereceğim. Eğer hiç notum yoksa bu resmi gösteriyorum. Not olduğu takdirde, hatta şuradan direkt not ekleyeyim. Deneme 1-2. 1-2 dedim. Add dedim. Ekledi şu an ve o resim gitti. O kalp resmi gitti. Yerine notumu görebildiğim bir bölüm geldi. Buradan düzenleyebiliyorum istediğim gibi tekrardan. Update diyorum. Buradan da silebiliyorum. About kısmında dediğim gibi bu hakkımda kısmı. Yani kısacası bu kadar aslında. Burada da About Me var. Kısacası bu kadardı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.